Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, dört tane önemli konu var. Onlardan bahsedelim. Bazı arkadaşlar sormuşlar. Onlara toplu olarak cevap verelim. Ee, bu Zeray Gayrimenkul'le ilgili çok olumsuz yorum var. Evet biliyorum, haklısınız. Yani şirketin e, sosyal medyada konuşulanları, e, işte diğer X platformu olsun, farklı yerler olsun, hepsini okuyorum. Bizim videoların altına da yorum yapıyorsunuz. Diğer kanalların altına da yorumlar okuyorum. Hepsi aynı. Ee, yani kimse katılmayı düşünmüyor gördüğüm kadarıyla. Ama bu katılmayacağım diyenlerin yarısından çoğu da herhalde katılacak diye düşünüyorum. Çünkü halka arzlarda genelde böyle oluyor. Bir gayrimenkul şirketi olmasından kaynaklı e, tabii ki de olumsuz algılar, yorumlar var. E, biz burada şirketi övmüyoruz ya da kötülemiyoruz arkadaşlar. Bizim halka arz kanalımız halka arz üzerine. Yani biz şirket halka arz olur ne yapalım, yayınlamayalım mı bilgileri mesela? Yani biz içerik üretiyoruz halka arzla ilgili. O yüzden bizi yanlış anlıyorsunuz. Biz şirketi kötülemiyoruz ya da övmüyoruz. Hiçbir şekilde tamamıyla bilgileri aktarıyoruz biz, biz size. E, şirketle alakalı bilgileri aktarıyoruz. Önemli olan konulardan bahsediyoruz. E, güzel yanı varsa güzel yanlarını söylüyoruz. Kötü yanı varsa kötü yanlarından bahsediyoruz. Ama şirketle alakalı e, bizi yargılayan arkadaşlar var. Yani e, bence yanlış anladınız arkadaşlar. Biz hani bir röportaj yapacağız dedik. Siz söylediniz, o kadar yazmışsınız. Röportajda yapmamaya karar verdik. E, madem bu kadar e, bizi yanlış anladınız. Hani röportaj yapacağımızı da çok böyle şey zannettiniz herhalde. Hani şirketi olumlu bakacağız tarzında. Yapmayacağız arkadaşlar fiziki olarak. Sadece soru göndereceğiz. Cevaplamasını isteyeceğiz. Orada da akıllardaki soru işaretlerin giderilmesi açısından. Şimdi size dört tane özel e, önemli bir nokta var. Onlardan bahsedeyim sevgili arkadaşlar. Şimdi birincisi T bir ve T iki ile katılamayacaksınız. Bu arada Instagram adresimden anlık olarak verileri paylaşacağım. Siz de haberdar olursunuz. Şimdi gelelim bilgilere. Arkadaşlar T bir ve T iki ile katılamayacaksınız. Yani e, bu hisseye girmek isteyenler çarşamba günü hisseyi hissesini satıp da cuma günü ancak girebilir. Bilginiz olsun. İkinci konu, hisse blokajla girebilirsiniz. Eğer BIST otuz hisseniz varsa onları blokaj göstererek girebilirsiniz. Üçüncüsü ve en önemli konu, e, bizlere soruyorsunuz.
Tek hesaptan mı girelim yoksa hani bir hesaptan mı girelim yoksa hesaplara mı bölelim diye sorular var. Ona da cevap verelim. Arkadaşlar tek hesaptan isteyen istediği kadar alı, almaz diye düşünüyoruz. Yani bu halka arzda. Yani şöyle düşünün. Şimdi ne kadar başvuru yapar kısmında iki yüz bin kişi bile başvuru yapsa bu yüz altmış bir lot yanlış. Yanlış yazmışız. iki yüz bin kişi bile başvursa beş bin lira yapar. Hadi az katılanla beraber on bin, yani en az on bin lira olmak kaydıyla başvuru yapabilirsiniz. Ben tüm hesaplardan, yani hesaplarda ne kadar varsa onar binden aşağı olmamak üzere başvurmayı düşünüyorum. Ben başvuracağım arkadaşlar. Yani benim, benim burada amacım halka arzla alakalı iki tavan alayım çıkayım ya da bir tavan alayım çıkayım. Hemen bozarsa satayım, karımı alayım çıkayım. Benim amacım bu. Ben şirketin ne yaptığını, geçmişte ne yaptığını, ne yapacağını, onlar beni çok ilgilendirmiyor arkadaşlar şirketle alakalı. Biz halka arzcıyız arkadaşlar. Halka arz tayfasındayız. O yüzden bazı zamanlarda çorbacı oluruz, bazı zamanlarda Adana kebap yeriz. Yani bekleriz, beklemeyiz. Biz tamamıyla para kazanma amacımız var bizim. Ha, şirketi kesinlikle kimseye e, bir tavsiye niteliğinde değildir. Katılırsınız, katılmazsınız o ayrı bir konu. E, katılmak isteyenler, özellikle söylüyorum, katılmak isteyenler, istemeyenler haklısınız. İstediğiniz kadar katılmayacağım deyin, katılmayabilirsiniz. Kimse size zorla katılın demiyor zaten. Ee, bazıları da şey yazmış, bu şirketi övdüğünüz için sizi bu yorumdan şeyden çıkıyorum yazmış. Yani o arkadaşlar da gerçekten abonelikten çıkabilir. Ee, zaten çoğu yorumlara baktığımda birazcık böyle <laughs> yandaş hesaplar diyebiliriz. Ee, yapacak bir şey yok, çıkabilirler. Şimdi dördün, dördüncü önemli konuya gelecek olursak Akbank yok arkadaşlar. Akbank'tan girecek olanlar e, hangi bankalar yok derseniz, yani büyük bankalardan bir tanesi, banka ve aracı kurumlardan Akbank yok. E, tek hesap üzerinden değil, farklı, yani birçok hesap üzerinden girmek isterseniz girebilirsiniz. Tek hesap mantıklı gelmiyor. Biz BIST otuz hisselerinizi blokaj gösterebilirsiniz ve T bir ve T iki yok. E, genel olarak görüşümü de paylaştım. Biz halka arza e, çok olumlu değiliz. Hani olumlu bakmıyoruz. Katılma konusunda çok e, yani piyasadaki o olumsuz yorumlardan ve G O, G Y olmasından dolayı e, olumlu bir görüş sergilemiyoruz. Olumsuz bir görüş de sergilemiyoruz. Biz dediğimiz gibi bizim amacımız burada hani yüksek başvuru bile verse, örnek veriyorum on bin liralık girdi, bize on bin lira verdi. Abi beş tane hesabın olsa on bin liradan elli bin lira yapar. Tek bir günde tavan yapsa beş bin lira para kazandırır. Allah bereket versin deriz. Birinci günden mesela karımızı alırız, kar cebe deriz. Anlatabildim mi? Bizim amacımız bu. O yüzden bizi kesinlikle yanlış anlamayın. Bizim takipçilerimiz zaten yanlış anlamazlar. Anlayanlar da bizi ilk defa izliyordur ya da başka bir şey vardır. Bilginiz olsun. Herkese bol kazançlar. İnşallah güzel bir halka arz olur.
Ee, bundan sonraki halka arzlarda devamlarında ama röportaj yapacağız. Bilginiz olsun. Bu halka arzı es geçiyoruz. Sadece soru göndereceğiz ve cevaplarını alacağız. Soruları da bugün hazırlayıp göndereceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.